Olay altı Temmuz iki bin on beş tarihinde gece geç saatlerde meydana geldi. Chicago Polis Departmanı'ndan memurlar lanetli olduğunu düşündükleri evin kapısına gittiler. Evin kendisi yeterince ürkütücüydü ve tuhaf sesler onu daha da ürkütücü yapıyordu. Memurlar tedbirliydi. İncelemek için içeri girdiklerinde memurlar duyduklarını söyleyemediler. Kapıya yaklaştıklarında çığlıklar duyduklarını fark ettiler. Sanki biri acı çekiyormuş gibi geliyordu. El fenerlerini yaktılar ve çığlığın kaynağını bulmaya çalıştılar. Memurlar kaynağı bulduklarında bir hayalet keşfetmemişlerdi ve bu insan bile değildi. Aslında iki köpekti. Memurların köpeklerin iyi durumda olmadığını görmeleri uzun sürmedi. Açlıktan ölmek üzereydiler ve görünüşe göre çok uzun zamandır bu terk edilmiş evde kalmışlardı. Köpekler o kadar zayıftı ki bir deri ve kemik gibiydiler. Memurlar Hayvan Koruma Derneği'ni aradılar ve köpekleri yerel bir veterinere götürdüler. Neyse ki memurlar hala açık olan bir veteriner buldular. Kurtarma personeli köpekleri görmek için orada görevlilerle buluştu. Personel köpeklerle tanıştığında dişiye Amy ve erkeğe Oscar adını verdiler. Memurlar hayvanları bakımlarının bedelini ödeyecek ve köpekleri sağlığına kavuşturmaya çalışacak olan bu profesyonellerin bakımına bıraktı. Memurlar yaptıkları tüm iyi işler nedeniyle hayvan kurtarma barınağıyla temasa geçti. Bu barınak hayvanları kurtarmaya ve barındırmaya yardımcı olan bir hayır kurumudur ve bireyler evsiz evcil hayvanların tıbbi faturalarını öderler. Ayrıca kısırlaştırma gibi evcil hayvan sahiplenmelerini ve sorumlu evcil hayvan sahiplerini de düzenlerler. Oscar ve Amy çok hasta olduklarından onların yardımına ihtiyaçları vardı. Amy ciddi şekilde zayıftı. Veterinere getirildiğinde çok zayıftı. Halbuki iki katı ağırlıkta olmalıydı. Kan testi zavallı küçük vücudunun açlık modunda olduğunu ve anemik olduğunu gösterdi. Ne yazık ki Emma iki köpekten daha sağlıklıydı. Oscar daha da kötü durumdaydı. Vücudu da açlık modundaydı ve ayrıca hipofosfatemiden de muzdaripti. Bu tehlikeli bir şekilde karaciğer yetmezliğine girmeye yakın olduğu anlamına geliyordu. Köpeğin muayenelerinin ardından eğer hayatta kalacaklarsa birkaç gün çok sıkı mücadele etmeleri gerektiğine karar verildi. Köpekler o kadar uzun süre yiyecek ve susuz kalmıştı ki veteriner yiyecek ve besin verildiğinde kötü tepki vereceklerinden korktu. Köpekleri beslerken kötüleşmelerini önlemek için onlara bakan personel onlara çok özel bir beslenme rejimi uygulamak zorunda kaldı. Hayvan barınağına göre Amy sıvılarla başladı ve her gün birkaç gün öğün verildi. Çok zayıf olduğu ve sistemi tükendiği için onu neyle beslediklerine dikkat etmeleri gerekiyordu. Ve aynısı Oscar için de geçerliydi. Yeniden besleme sendromu geliştirmelerini önlemek için bu şekilde beslenmeleri gerekiyordu. Böyle bir şey olursa köpeğin aç kalmış sistemleri bunalıp organ yetmezliğine ve hatta ölüme neden olabilir. Bu durumu önlemenin yolu gün içinde bol bol yağ içeren öğünler yemekti. Amy hala zayıf olmasına rağmen Oscar'dan daha iyi olmaya başladı.
Durumu dengeleniyordu ve çevresinin daha çok farkına varıyordu. Ne yazık ki Oscar hala mücadele ediyordu. İlaç ve elektrolit takviyesiyle tedavi ediliyordu. Neyse ki kendini toparlamaya başladı. Bir aydan kısa bir süre içinde köpekler kilo aldılar ve tekrar mutlu ve sağlıklıydılar. Amy, Anthony adlı veteriner teknisyenine aşık oldu ve onun yanına aldı. Oscar hala hissettiği travma nedeniyle biraz daha mücadele etti. Neyse ki ona duygusal ve davranışsal terapi verildi ve sonunda o da evlat edinildi. Hatta bu süreçte yeni bir köpek kız kardeşi bile oldu.